Yo, nasılsınız? Yeah. Dün o İngilizle tartıştığımız video, bakıyorum birçok insanlar paylaşıyor. Ve bakıyorum çok farklı farklı yorumlar geliyor o videoda. Bizim Türk neoliberaller İngiliz'i haklı görüyor. Benim suçum neydi? Tamam, İngiliz haklı, haklı mı? Siz İngiliz haklı olabilir. Benim suçum neydi? Konuşmak değildi aslında. Çünkü herkes otobüste konuşur. Ya. 3-4 tane arkadaş olur, kendi aralarında konuşurlar. Çok gürültü yaparlar. Çocuklar gelir otobüste bağıra çağıra konuşurlar. Siz hiç çocuk vaktini gördünüz mü? İngiltere'de şu okullardan sonra çocuklar nasıl bağıra bağıra çağırırlar, küfür ederler. Çocuklar şu okuldan çıkış. Bunlar yapabilir, sıkıntı yok. Zenci gelir, bağırır, çağırır, küfreder, müziğini çalar. Yine kimse bir şey demez. İnsanlar var telefonda İngilizce konuşurlar. Bağıra bağıra yine kimse bir şey demez. Ama Türkçe konuşarak, telefonda Türkçe konuşarak, yani gerek vlog gerek vlog gerekmene, yani gerekmeye gerek yok. <clears throat> Yani normal bir konuşma da olduğunda Türkçe olsun, bazı insanlar ters bakıyor. Mesele arkadaşlar, mesele Türkçedir. Ve ben hususi yaparım. Yani isteyerek yaparım. Çünkü benim umurumda değil. Benim kendi Türklüğümden de utanmıyorum. Ve ben İngiltere'de çocukluktan beri ırkçılık çektim. Ve bunu söyleyeyim size. Siz ne kadar Araplardan gıcık kaparsanız İngilizler o kadar Türklerden gıcık kapar. İngilizler Türkleri sevmiyor.
Doğru da budur. Aslında hiç kimse Türkleri sevmiyor. Araplar da Türkleri sevmiyor. Hiç kimse Türkleri sevmiyor. So, ama mesele nedir? Bu modern liberaller kendini modern ve liberal zannediyorlar. Yani hesapta bunlar lazımdır ırkçılığa da karşı olsun. Ama işlerine nasıl gelince öyle. Ben normal konuşurum. Ben medeniyetsiz hareket yaptım mı? Ben medeniyetsiz hareket yaptım mı? Ben bağıra konuşur muydum? Sadece konuşurdum. Sadece konuşurdum. Sadece konuşurdum. Ve biri deyince sana konuşma, sen telefonda konuşursan ve biri desin sana konuşma, rahatsız oluyorum. Ben çok insanların, yani ben otobüslerde çok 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 farklı yabancı diller duydum. Bazı insanlar bağıra bağıra konuşur. Bir defa doğru bir Arap vardır. Bağıra bağıra konuşurdu. Ama ben dönmedim de, deyim kendine yavaş konuş. Onu bile demedim. Benim tepkim neydi? Benim tepkim neydi? Çünkü benim tepkim, ben biliyordum ki onun yaptığı ırkçılıktı. Çünkü ben İngilizce konuşsaydım ben bilirdim ki hiçbir şey, kimse bir şey demeyecekti. Evet. Ve Türkler de diyor ki, Türkler de empati yapıyor bu adama. Çünkü işte trende ya metroda Araplar konuşunca biz de rahatsız oluruk. Evet, Araplar konuşunca rahatsız olursunuz. Ama başkaları İngilizler ve başka yabancıları konuşunca rahatsız olmazsınız. Olmazsınız. Turistlerdir onlar. Hoş görürsünüz. Turistleri hoş görürsünüz. Memlekete para getiriyorlar. Hoş görürsünüz. Ama Arap mültecileri hoş görmüyorsunuz. Dünya bile herkes Ukrayna Savaşı'nda herkes Ukraynalara evlerini açtılar. Gelsinler benim evimde kalsın. Gelsinler şöyle olsun. Gelsinler böyle. Yani herkes onları insan olarak görüyor. Herkes Ukrayna için ağlıyor şu an.
Ama Yemen'de o gariban çocuklar ölüyor savaşta. Görün yani savaşın izleri açlık bıraktı. Çocuklar açlıktan ölüyor. Hastalıktan ölüyor. Yemen'de halen daha savaş vardır. Etiyopya, Somalia. Ya. Dünya ona göz yumuyor. Dünya ona göz yumuyor çünkü medya istiyor Ukraynaları göresiniz. İstemiyorlar Yemen'i göresiniz. Siz zannediyorsunuz ki liberal mısınız? Hı? Siz kendinizi liberal mı zannediyorsunuz? Ben yani kime konuştuğumu çok iyi anlıyorsunuz. Çok iyi biliyorlar. Kime konuştuğumu çok iyi biliyorlar. Evet. So, sıkıntı yok. Paylaşınız o videoyu. Meme olsun, ne bok isterse olsun, I don't care. Ama biri bana öyle davranırsa ben de ona öyle davranırım. Çünkü her kuşun eti yenmez. Her kuşun eti yenmez. Yani bir kişi otobüste konuşursa ben rahatsız olurum. İn aşağı. O kadar çok rahatsız ediyorsa seni. Sonuçta sadece normal bir konuşma yapıyordum. Bağırarak da değildi. Yeah. Bura benim görüşüm. İsterseniz haklı görünüz beni, isterseniz haksız görünüz. İşte umurumda değil. Peace.